Birazdan size kelimenin tam anlamıyla altın değerinde tavsiyeler vereceğiz. Bu yüzden kendinizi şanslı saymalısınız. Detaylar önemli. Küçük ve basit dokunuşlar ile nasıl daha şık olunur? Çorabınız oturduğunuzda bacağınızın görünmeyeceği kadar uzun olmalı. Kemer ile ayakkabı mutlaka aynı renk olmalı. Kot üzerine bluz giyecekseniz belinizin açık olmamasına dikkat edin. Bu kötü bir görüntü yaratır. Gömleği pantolonun içine sokacaksanız mutlaka kemer takmalısınız. Eğer boyunuz uzun ise mutlaka belinizi sıkan detayları olan kıyafetler tercih etmelisiniz. Kravat boyunuz görseldeki gibi olmalıdır. Ne çok uzun ne çok kısa. Takı takarken abartıya kaçmayın. Birini ya da ikisini tercih edin. Üçlemeyin. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.